Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim, ben yandım sen yanma güzelim.
Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun burada?
Yıldızlara bakıyordum.
Yıldızlara mı?
Hı hı.
Hangi yıldızlara ya?
Milyonlarca var, görmüyor musun?
Milyonlarca mı? E ben niye görmüyorum?
Ya bir tane bile görmüyor musun?
Vallahi görmüyorum ya.
Bak. Bak.
Vallahi görmüyorum ya.
Hala mı ya?
Aa!
Ah!
Ah tabii.
Baba!
Bebe. O elini çıkar Bilek Spor. Elini çıkar. Hadi bu salak. Sen de mi salaksın be kardeşim? Hiç demiyor musun bu adam bana bir şey yapar? Nasıl korkmadan durabiliyorsun gece gece burada ya?
Aslan amcacığım ben size her şeyi izah edebilirim aslında.
Neyi izah edeceksin yavrum? Ben göreceğimi görüyorum. Sen bana her şeyi Bodrum'da izah edeceksin, tamam mı? Gel bakayım.
Bodrum'da mı?
Ya üç oda bir salon ev aldım. Hatta sana Zeki Müren'in evini göstereceğim. Gel yavrum, gel. Gel şöyle inelim aşağı. Çık git git anne. Hayatında yıldız mı gördün? Angut. Geç. Kimsin oğlum sen? Ha? Maksadın ne oğlum senin? Kim görevlendirdi oğlum seni? Kızıma dokandın mı lan kızıma? Lan, lan oğlum aguk guguk yapma lan bana. Ben ne anlayayım lan kuş dilinden? Angut. Bana bak. Bir arkadaşım var, insanlıktan çıkınca aklını kaybediyor. Çağır Beşer'i gelsin kız, bundan böyle bir şey olmayacak. Konuşmuyor bak.
Babacığım istersen önce lavuğun ağzını açalım. Belki bir şeyler söylüyordur, haberimiz olmuyordur.
Mantıklı. Güzel.
Babacığım ne olur ben çıkartayım bantı.
Tamam sen çıkar hadi. Bana bak oğlum, bağırıp bağırmaya kalkma, senin ağzını burnunu dökerim ha.
Lan oğlum sus diyorum, sen insan değil misin? Tak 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 tak, arka tarafını tak, arka tarafını tak, tak. Konuşma değil mi? Buna hiçbir iyilik yapmayacaksın, su dahi vermeyeceksin buna. Duydun mu? Duydun mu?
Sustum.
Bak sümüğünü yediririm sana, sümüğünü. Duydun mu beni? Hiç hiç böyle bir işkence gördün mü? Görmezsin ki, ilk defa ben dedim. Sana bak çapak sokarım, çapak. Anlatabiliyor muyum? Konuşacaksın. Kız cımbız getir, bunun kaşlarını biraz alalım. Beğenmedim ben.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.